E, tüm başlıklara baktığımızda aslında iki hususun altını çizmek gerekiyor. Birincisi şu: dünyada da Türkiye'de de kent yönetimine ilişkin olarak yeni kodlar var. Yani kent yönetimleri değişiyor. Birincisi bu, işte akıllı şehirlerden tutunuz da e, işte şehrin birlikte yönetilmesi, yani e, kent yönetimine katılım gibi e, belirli başlı öne çıkan trendler var.
Katılım.
Bu on bir başlığın içerisine baktığımız zaman özellikle bu e, Türkiye'de de dünyada da öne çıkan e, kent yönetiminin yeni kodlarının, yeni trendlerinin dikkate aldığını söylememiz lazım. İkinci husus şu, e, AK Parti bu manifestoyu hazırlarken aslında seçmenin talep, beklenti ve şikayetlerinin ne olduğuna yönelik olarak birçok e, araştırma yaptırdı ve bu araştırmaların e, sonucundan da faydalandığı görülüyor. Örneğin artık seçmen bir belediye başkanından, bir kentin yönetiminden beklentileri değişiyor. Yani bundan on sene önce bir çöp, çamur ya da suyu çözdüğünüz zaman ya da e, kaldırımları temiz tuttuğunuz zaman başarılı kabul ediliyordu.
Başarılı kabul ediliyor.
Ama bugün için baktığınız zaman seçmen o kentin kalkınmasından tutunuz da kent estetiğine kadar, kent güvenliğine kadar belirli alanlarda, yani belediye başkanından, kentin yönetiminden yeni şeyler bekliyor. Aslında mikro e, projeler bekliyor. Yani büyük projeleri zaten AK Parti gerçekleştiriyor. Bütün şehirlerde, işte e, İstanbul'dayız. İstanbul e, bu e, mega projelerin en yoğunlaştığı şehirlerden birisi. Dolayısıyla da bu seçmenin mikro alanlarda beklentisinin de e, özellikle e, manifestoda yer bulduğunu söylememiz lazım. Örneğin değer üreten şehirler başlığına baktığımız zaman uzun süredir bu kentsel dönüşüm üzerinden, rant belediyeciliği üzerinden çeşitli tartışmalar vardı. Burada e, söylenen şu, e, bütün ihaleler artık e, şeffaf bir şekilde e, canlı yayınlanarak yerel yönetimler de sağlanacak. E, diğer taraftan da e, şehrin rantını, e, şehrin işte kentsel dönüşümünün e, ya da şehrin planlamasının bir rant ekonomisi üzerinden e, dönmeyeceğine yönelik olarak e, çeşitli e, vaatler var. Dolayısıyla e, bunlar önemliydi.